Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu kıkırdak dokuları histolojisi. Kıkırdak dokunun büyük bir bölümünü hiyalin kıkırdak oluşturmaktadır. Şimdi görüntüde gördüğümüz şu görüntüye artık aşina olduk. Öncelikle epitelini anlattık bunun. Şu şekilde şurada epitel, altındaki gevşek bağ dokusunu anlattık. Ve şimdi şurada çiziyorum şu şekilde görüldüğü gibi şu yapıyı, dokuyu daha doğrusu anlatacağız. Modifiye Masson trikrom boyamasıyla hazırlanmış bir preparat. Şu an mavi renkle görülen, kimi yerde koyu, kimi yerde açık bir şekilde görünen şu dokuyu, yani hiyalin kıkırdak dokusu anlatacağız. Şimdi başlayalım. En küçük büyütmede görüldüğü gibi bu şekilde görünüyor. Görüldüğü gibi hiyalin kıkırdak şu uç kısmında ve şuradaki uç kısmında daha koyu görünen bir yapı var. Kıkırdak dokusu çevre kısımlarından perikondriyon ile çevrilidir. Şöyle görüldüğü gibi gevşek bağ dokuyla hemen devam eden şurada sıkı bir bağ dokusu yapısında, düzenli bir sıkı bağ dokusu tabiatında perikondriyon ile çevrili. En dıştan da yine görüldüğü gibi şöyle düzenli sıkı bağ dokusundan daha koyu boyanmış bir bağ dokudan oluşmaktadır. Kıkırdak dokunun çevresindeki bu yapıya perikondriyon ismi veriyoruz. Görüldüğü gibi burada ve burada bulunmaktadır. Kıkırdak dokusu perikondriyonun da şöyle görüldüğü gibi şu kısımlar biraz daha görüldüğü gibi vaskülerize, yani damarlar falan biraz fazladır. Ama iç kısımda görüldüğü gibi kondrojenik bir yapısı vardır. Daha çok sıkı bağ dokusu tabiatında ve kıkırdak dokuya doğru kıkırdak matriksine yaklaşıldığı zaman hücreler kondrojenik bir hal alırlar. Buradaki fibroblast veya mezenşimal hücreler kondroblastlara dönüşecek kondrojenik hücreler. Bu hücreler S O X ekspresyon faktörünü salgılarlar, ekspre ederler. Bu hücrenin artık kondroblasta dönüşeceğinin işaretidir. Şimdi görüldüğü gibi kondrojenik bir hücre haline geldi ve şurada kondroblastlar görüldüğü gibi henüz kondrosit aşamasını almamış. Çünkü şu şekilde görüldüğü gibi etrafı bir lakünle, daha doğrusu etrafı kendi salgıladığı kıkırdak maddesi, matriksi ile çevrelenip orada bir boşluk oluşmamış. Bu şekilde kıkırdak maddeyle çevrelenip kondroblastlar tarafından salgılanan kıkırdak ara maddesi tarafından çevrelendiği zaman kondroblastlar kendilerini bir boşluk içerisinde buluyorlar ve bu boşluğa, yani bu kendilerini yerleştirdiği bu yapıya lakün ismi veriyoruz. Artık lakün içerisindeki kondroblastlara kondrosit ismini veriyoruz. Bu kondroblastlar lakün içerisinde şu şekilde görüldüğü gibi ikiye bölünebilir. İkili, dörtlü, altılı neyse bu şekilde bulunabilir. Bu şekilde bulundukları zaman ise tek tek değil de şuradaki gibi tek olarak değil de şöyle ikili grup halinde veya dörtlü grup neyse bulundukları zaman izojen gruplar ismi verilir. Kondroblastlar ara maddeyi sentezliyorlar. Özellikle ara maddede tip iki kolajen lifleri ağırlıktadır. Hiyalin kıkırdaklardan. Glukozaminoglikanlar özellikle keratin sülfat, kondroitin sülfat yoğunluktadır. Hyaluronik asit molekülü ile proteoglikan molekülleri hyaluronik moleküle bağlanır ve agregan dediğimiz büyük e, molekül kümelerini oluştururlar. Bu yapı içerisindeki glukozaminoglikanların uç kısımları tip iki kolajenlere hidrostatik bağlarla, daha doğrusu elektrostatik bağlarla bağlanır. Uçlarındaki negatif yüklü hidroksil grupları suyu bağlamaktadır. Yani bağıl su bulunmaktadır. Özellikle kıkırdak maddesinin ara maddesinde bağıl su yoğun olarak bulunmaktadır. Neredeyse yüzde yetmiş yetmiş beş kadar. Bu da kıkırdak hücrelerinin, dokunun beslenmesini kolay hale, yani difüzyonu kolaylaştırmaktadır. Kıkırdak dokuda kan damarları, lenfatik damarlar, sinirler bulunmamaktadır. Ve beslenmesi difüzyonla çevredeki bu dokudan sağlanmaktadır. Şu dokulardaki kan damarlarından kondrositler difüzyon aracılığıyla gereksinimlerini karşılamaktadır. Fazlalıklarını difüzyon aracılığıyla atmaktadır. Ve dolayısıyla zaten hiyalin denmesinin sebebi de yapısındaki yoğun sudan dolayı camsı, saydam bir görüntü, hiyaloz bir görüntüsü vardır. Bundan dolayı hiyalin kıkırdak ismi verilmiştir. Şöyle bakıldığı zaman hücrenin sitoplazması köpük şeklinde beyazımsı görünür. Bunun sebebi bu hücreler glikojen depo ederler. Gerekli ihtiyaçlarını, enerji ihtiyaçlarını falan karşılayabilmeleri için. Bu da içi boş gibi veya köpüksü gibi bir görüntüye yol açar. Lakünlerin hemen etrafındaki kısım teritoryal alan olarak isimlendiriliyor ve biraz daha açık e, renkli boyanır ve onların arasındaki alan da ise tip iki kolajenler daha yoğun olarak bulunduğu için mesela görüntümün ortasında daha yoğun olarak boyanır. Bu alanı ise interterritorial alan denmektedir. Açık alanlar ve şurada koyu alanlar bu şekilde dikkati çekmektedir. Buralarda interterritorial alanlardır. Hemen kapsülün etrafında az bir perikapsüler alan da bulunmaktadır.
Bu dokunun büyümesi çevreden şurada kondrojenik hücrelerin kondroblastlara dönüşmesiyle apozisyonel, bir de şuradaki hücrelerin bölünmesiyle de interstisyel bölünmeler şeklinde de büyüyebilmektedir. Perikondriyonlar tüm hiyalin kıkırdaklarda bulunmayabilirler. Özellikle eklem bölgesi kıkırdaklarında perikondriyon bulunmaz. Artı fibröz kıkırdakta da perikondriyon bulunmaz. Onun haricinde kıkırdak dokularda perikondriyon görülür. Hematoksilin eozin boyalı preparatlarda da yine trakeadan bir görüntü. Şurada epiteli, yalancı çok katlı. Şurası gevşek bağ dokusu, şurası kıkırdak dokusu. Bir büyütelim. Evet, gevşek bağ dokusunun içerisindeyiz şu an. Gevşek bağ dokusu içerisinde seromüköz bezler dikkatimi çekti. Bez epitelinden hatırlayacak olursak. Biz buraları anlattık. Esas konumuza geçelim. Görüntüde görülen yer kıkırdak dokusu hemen perikondriyonla başladı. Görüldüğü gibi perikondriyondan kondrojenik tabakasını şöyle bir bakalım. Kondrojenik tabakada yoğun bir şekilde hücreler görünüyor şöyle. Evet, görüldüğü gibi hücrelerin şöyle dikkat ediyorum, mikrovida ile oynuyorum. Mesela şurada ökromatin yapıda bir çekirdeklerin olduğunu, aktif sentez salgılama yapan bir hücreye ait bir çekirdek görüntüsünün olduğunu şöyle de tam görüntünün ortasındaki hücrede görmek mümkün. Evet, şunlar da aynı, hakeza aynı şekilde. Bunlar kondrojenik hücreler ve kondroblastlara dönüşmüşler. Ve bu kondroblastlar içerilere doğru girdikçe, daha doğrusu sentez salgılama yapmaya devam edip kıkırdak ara maddeyi sentezledikleri zaman lakünler içerisinde görünecekler. Yani şöyle ki şöyle boşluklar içerisinde bulunacaklar. Bu yapılar lakün olarak isimlendirilmekte. Kondrojenik hücreler şurada yoğun bir şekilde bir araya gelmişler, kondroblastlara dönüşmüşler ve kondroblastlar da şöyle görüldüğü gibi bir lakün içerisine yerleşmiş hücreler haline gelmişler. Biz bu hücrelere de kondrosit ismini veriyoruz. Kıkırdak dokusu sert bir dokudur. Ancak dişimizle ısırdığımız zaman koparabileceğimiz sertlikte bir, yani kemikten sonraki sert doku kıkırdaktır diyebiliriz. Hiyalin kıkırdağında hematoksilin eozin boyalı preparatta görüntüsü de bu şekildedir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.